Barbunyamızı
Arkadaşlar herkese selamlar. Bu videoda arkadaşlar Stickman dövüş oyunu oynayacağız.
yapayım.
Yine abi adam pataklayacağız, adam döveceğiz. Yani bir an çöp adam olmamamız kalmıştı.
Ekledikten sonra
Çöp adam olup adam dövmememiz kalmıştı. Yani başka bir Stickman'ı, yani çöp adamı dövmememiz kalmıştı.
kapat, ince ince doğrayacağız.
Abi yakında dur, kapı diyor. Heh.
Devam edelim.
Yakında abi efsane videolar gelecek. Var ya kamerayla var ya, üf üf. Tamam, başlayalım hemen.
Şöyle bir toparladık. Sizlere sevgili izleyicimiz, yemeklerimizi merak ediyorsanız, görmek istiyorsanız
Tekmeye bak. Allah.
Kendime alacağım.
Sen kimsin la? Wow.
hesaplarımızı ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Orada da bütün tariflerimize, videolarımıza bakabilirsiniz. TGRT TV olarak Instagram
Var ya böyle döne döne vuracağım.
bütün programlar paylaşılıyor, yayınlanıyor.
Wow. Ne oluyor?
Bakabilirsiniz.
Nasıl dövme?
Ondan sonra programımızın tekrarı gece saatinde bütün hafta sonları saatinde programımızın tekrarı oluyor.
Oho. Koyduk güzel.
Kaçırmışsanız izleyebilirsiniz. Ben de takip etmek istiyorsanız Şafak Vlogs'lar Abdullah Hakim Yavuz takip edebilirsiniz.
Well, level completed.
Orada hem bana ulaşabilirsiniz, hem aynı şekilde tarifleriniz varsa gönderebilirsiniz.
Yani başardın diyor. Yeni skill. Tövbe estağfurullah.
Yemek tarifleriniz varsa gönderebilirsiniz.
Ne oluyor?
Şafak Vlogs'lar olarak da TGRT sayfalarından istediğiniz anda bana ulaşabilirsiniz.
Ne arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle tam vuracakken
Evet, fellah köftemizle ilgili yoğun bir isteğiniz vardı. Önümüzdeki hafta listemizde var sevgili izleyicilerimiz. Fellah köftemiz var. Ondan sonra içli çok güzel bir katmerimiz var. Ondan sonra aynı şekilde harika lezzetli bir ekmeğimiz var sizler için hazırlayacağımız.
Allah.
Farklı farklı sunumlarını sizler için inşallah önümüzdeki haftada yapmaya devam edeceğiz.
Gel lan buraya.
Dediğimiz gibi dün yapmış olduğumuz kekimiz aynı şekilde yine isteğiniz var.
Tekmeyi vurdum.
Çok beğenmişsiniz. İnşallah onu da sizler için tekrardan hazırlayacağız sevgili izleyicilerimiz. Kırmızı mercimekten çok lezzetli, çok da güzel bir sunum oldu. Orada neler yapmışım ben de anlatayım.
Telefon numaranı
Üf üf, 3 tekme attım abi. Ne yapıyorum ben? 3 tekme attım.
Önce bir kabul 2 su bardağı kadar, tabii çok fazla yapacaksak bunu bir artırabiliriz.
Şu an yani şu an baktım öyle.
Kırmızı mercimek güzel.
Şu arkadaşlar ikinci olmadı ama akşamüstü diyelim biz.
İyice bir beklesin.
Akşamüstü. Akşamüstünün yarısı arkadaşlar.
Bekledikten sonra güzelce bir yıkıyoruz. Onu iyice bir süzüyoruz. Süzdükten sonra içine alıyoruz.
Tekmeyi vurdum abi.
Geniş bir kabın içine aldıktan sonra onun içine bir su bardağı kadar yoğurdumuzu ekliyoruz.
Allah bana vurdu, bana vurdu.
Yoğurtla beraber blenderla beraber güzelce bir püre haline getiriyoruz.
Hayır.
Püre haline getirdikten sonra yumurtamızı ekliyoruz.
Bana vuramazsın dedim.
Yumurtayla beraber karıştırma devam ediyoruz. Yumurtayla beraber iyice
Bak sana watch out yaparım ha.
onun içine
<gasps> Beni öldürdü.
vanilyamızı, kabartma
Sen bekle oğlum. Sen bekle. Rey
tozumuzu iyice bir karıştırıyoruz.
Mysterio gibi sana 19 çekeyim. Tövbe estağfurullah.
İçine kullanmıyoruz.
Gel lan buraya, gel gel.
Karıştıktan sonra 100 üzeri defa doğru içine ilave ediyoruz.
Kırmızı şortlu.
Onu da güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Ondan sonra içine biraz da dereotumuzu ekledik.
Kaç kaç.
Dereotuyla beraber Sonra kek kalıbımızı yağladık ve kek kalıbımıza döktük.
Çarpıldı adam.
Ondan sonra 180 dereceyle fırınımıza götüreceğiz.
Çöp adam çarpıldı.
Fırında iyice pişecek.
Abi robot da olabilir. Çöp adam robot.
Sonra sunuma hazırlanmış olacak.
Birleştirirsek çöplü adam robot oluyoruz.
Onun için çok fazla acele etmeyeceğiz. Fırında yavaş yavaş pişireceğiz. Saat boyunca acele etmeyeceğiz sevgili izleyenler.
Gel lan buraya. Sen hayırdır lan?
Yavaş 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 pişireceğiz.
Bu arada arkadaşlar yani gece 3'te böyle herkesin rüyasına giren adamı da arayacağım.
Piştikten sonra artık sunuma hazır diyebiliriz. Bir saat kalmış.
TikTok'a TikToker'a olmuş.
Ben de yavaş yavaş ayarlamamı yapıyorum.
TikTok olmuş artık hiç kimse rüyasına girmiyormuş. Girmesin ya.
Ne kadar yapacaksak
Ben onu bir rüyasına girerim de. Bir daha aslında kimse rüyasına girmiyor. Zaten girmiyor ama neyse.
Yani o
Bir daha böyle Allah!
güzel bir lezzetli olsun. Şimdi az bir de tuzumuzu ayarlayalım.
Neyse. Abi artık 4 kişi gelmeye başladılar. Artık 5 kişi, 6 kişi, 6 kişi, 6 kişi düşünsene.
Mis mis. Ayarladıktan sonra tabağımız hazır. Alalım. Artık bir kalmadı.
6 kişi sana saldırıyor.
Ben şöyle bir gönderiyorum. Tabağımız gelsin.
Böyle ve ve ve
Ne kadar zamanımız kaldı bu arada arkadaşlar? Tamam, o zaman almam gerekiyor. Neyse şunu bir ayarlayayım, hemen alayım. Artık biz de yavaş yavaş programın sonuna doğru geliyoruz. Biraz çünkü şerbetini çekmesi gerekiyor.
ve böyle böyle böyle.
Bizim çok fazla zamanımız olmadığı için şimdi şunu güzelce bir karıştıralım.
Böyle dönüyorum.
Ufak ufak
Kaç abi?
şöyle yapacağız. Sosuyla beraber tabağımıza alalım.
adam bir şey yapmıyor.
Bunu da biraz düzeltelim.
Numaranız yok diye
Süper abi. Süperci yendik.
randevu demiyorlar.
Böyle bir ayarladık mı? Mükemmel oldu, mükemmel. Üstüne seviyorlarsa biraz mısır da ekleyebilirsiniz. Çok yakışacak ve çok da güzel olacak. Üstüne istediğiniz kadar mısırınızı da ekleyebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş artık ayarlamamı yapacağım. Şöyle bir toparlıyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş toparlanacağız inşallah. Şimdi biraz kenara doğru alalım.
Ya ben numarayla yok da.
Böyle vuracağım. Böyle böyle böyle.
Şöyle bir ayarlayalım. Artık zamanımı almam gerekiyor çünkü biz artık programın sonuna doğru geldiğim için ben dinlendirebileceğim kadar, bekletebileceğim kadar biraz bir bekleteyim ki o biraz şerbeti çeksin ki biz de alıp sunumumuzu yapalım.
Kaç abi?
Çünkü o biraz bir bekleyecek, şerbeti çekecek. Yoksa <laughs> dağılacak. Onun için ne yapacağız? Biraz şerbetini çeksin.
Yeter la. Yeter.
Ondan sonra da şerbetini çektikten sonra artık hazır diyebiliriz. Benim sorumuz güzel.
Ve abi yendik.
Şimdi şunu da bir alalım. Evet. Vay vay vay. Ekleyeceğiz. İyice bir toparlanacak.
Ve abi. Uçakta dövüş abi. Gel bakalım.
Evet.
Seni tek yiyeceğim.
Şunu da bir toparladık. Bir tane ufak bir kepçemiz. İşimizi görür.
Gel bakalım buraya.
Şunu alalım. Ondan sonra şerbetimiz Önce şu içindeki limonumuzu alıyoruz.
Bana 3 kere vurur. Allah.
Limonumuzu aldık.
Hayır ya. Yendi.
Yapıyoruz ve yavaş yavaş şerbetimizi döküyoruz.
Vay seni.
Vay vay vay.
Vuracağım abi, vuracaksın. Vuracaksın. Acımayacaksın.
Şerbetimiz sünger gibi çekecek. Onun için de ne yapacağız? 10 dakika dinlenmemiz gerekiyor.
Aşağıya düştü. Neden bir tane de var?
Tamamen şerbetini çeksin.
Abi adamları dövüyoruz ya.
Şerbetini çektikten sonra artık sunuma hazır olacak. Çok olacak inşallah.
Başlayalım.
Şöyle.
İlk önce böyle vuruyoruz.
Evet, biraz da şerbeti de çekti. Şu anda biraz daha kabaracak.
Böyle efsane bir vuruş yapacağım bak şimdi.
Güzel bir hazırlamış olduk. Evet, şimdi revanimiz biraz bir toparlamaya devam etsin.
Efsane bir vuruş. Böyle bam diye böyle.
Revanimizi hazırladık. Şerbetimizi ekledik. Şerbetle beraber o yavaş yavaş biraz bir dinlensin, toparlansın. Ondan sonra şunu bir alalım yanımıza. Sevgili kardeşim Orkuncuğum. Şimdi şunu biraz karıştırıyoruz. Ufak ufak. Ne kadar yapacaksak azdan fazla ona göre ayarlayabiliriz revanimizi.
İnternetten almıyorum ki zaten ben akıllı telefondan da alamıyorum.
Yani sizler çok fazla seviyorsanız,
Adam bire bas diyor.
Gelin bakalım Allah.
Ondan sonra diyor
olmasını istiyorsanız
işleminizi diyor yapmadınız diyor.
Sen de bir tanesin. Seni hiç kimse koruyamaz.
Bire basmadınız diyor.
Saldır. Yeter artık.
o da Cihan
Ondan sonra kapatıyorlar.
Hadi.
çok seviyorum sevgili Cihan.
Ezdik abi, ayağımla ezdik.
Evet, şimdi şöyle yapıyoruz. <laughs> Evet, öyle. Tamam canım.
Abi ben bu karakterimizin ismi ne koyayım?
Şimdi bunları da güzelce bir kenara aldık.
Ne koyayım? Ne koyayım? Abuzut Duru kırar.
Evet, senin için çok güzel bir yaptık Cihan'ım.
Abuzitiyet her şeyi kırar, her şeyi döker.
Yapıyoruz. Evet, şimdi güzel bir şekilde ayarlamamızı yaptık.
Abuzittin kırar, her şeyi döker. Tamam. Hadi bakalım.
Ondan sonra şunu bir alalım kenara.
Döver de yani herkesi döver, herkesi kırar.
Ondan sonra yavaş yavaş,
İsterse kutuyu bile kırabilir bu. Abuzittin kırar her şeyi.
evet, şimdi yavaş yavaş ayarlamamı yapmaya devam ediyorum. Şunları da biraz da kenara alalım.
Allah. Ne yapacağız şimdi? Hızlıca bunu öldürmemiz lazım.
Evet, gelsin bakalım. Sunum yapacağımız kabımız, tabağımız hangisi ise onu ayarlayabiliriz.
Bak elle vurmam.
Şöyle yapıyoruz.
Hayır. Ya bana tek attı bu kırmızılı ya.
Fazla
Kırmızılı.
şöyle yapacağız. Yani
Bu arada arkadaşlar bir kardeşimiz kanalımıza abone olmuş.
böyle güzelce bir ayarlamamızı devam ediyoruz.
Yiğit Alp Yüksel. Onun kanalında koyarım. Şimdi abone olmuş bu arada.
Ve biraz daha.
Selamlarımı göndermek istiyorum. Değil mi abone oldu?
Evet. Şimdi bir ayarladık sevgili Cihan'ım.
Ben yeni gördüm şu an.
Sana güzel bir bay bay yapalım.
Bu arada arkadaşlar bu arada artık videolarda isminizi okuyacağım.
Şimdi iki tane vereyim.
Instagram'ım yok ama isminizi okuyacağım.
Şöyle yapalım.
Belki YouTube'dan da okuyabilirim isterseniz.
Evet. Çok mu seviyorsun Fenerbahçe Cihan?
Ama abi yani benim şu an bir başka bir telefonum olmadığı için
Fenerbahçe de seni çok seviyor. Bunları da şöyle bir ayarladık. Şimdi güzelce bir tabağımızı hazırladık.
Aldım bacak.
Hazırladıktan sonra şimdi yerini alabiliriz.
Başka bir telefonla okuyabilirim isterseniz.
Şöyle bir yerini bulalım.
Başka bir telefona Instagram yükleyip buradan hesap yapabilirim yani.
Ondan sonra şunu da bir kenara doğru aldık.
Onu yapabilirim.
Şunu da bir kenara alıyoruz. Evet, ayarlamamızı yaptık.
Şimdi
Şimdi geçiyoruz revanimize. Onun için yapıyoruz.
iki kere daha oynayacağım.
Mutfağımız. Ondan sonra da onu güzel bir şekilde kestikten sonra şu kenar kısımlarını önce bir alacağız.
<laughs> Böyle dönüş mü olur kardeş? Koy abi, koy abi, koy abi.
Onu alalım kenar kısımlarını ki rahat bir şekilde diğerlerini almamız için.
Kaç abi.
Onun için ne yapacağız? Öncelik şu kenar kısımlarını şöyle yapıyoruz.
Kaç abi. Geriye kaç, geriye kaç.
Ha, bu biraz sizde aynı şekilde dinlendirir sevgili izleyicilerimiz. Dinlendikten sonra daha rahat bir şekilde işlemimizi yapabiliriz. Şunu da bir alalım.
Şunu şimdi öne kaç.
Kestik.
Şimdi böyle.
Şuraya da bir keselim.
Kabul ettin
Kestik mi?
Ya kaçma bir.
kıllarek.
Kesebiliriz. Ben biraz daha şöyle görüntüsü güzel olsun diye yapacağım.
Kaçma kardeşim. Ne oluyor?
Siz kesebilirsiniz, kesebilirsiniz.
Arının içinden çıktık.
Buradan keselim.
TPRT
Şimdi hapse.
Alalım öncelikle.
bilmem ne.
Böyle güçlendiriyor.
Ben cep telefonu numaramdan o telefonunu alamıyorum yani.
Yanlışlıkla birader reklama bastım.
Daha rahat bir şekilde sunumumuzu yapmamız için kenar kısımlarını alıyoruz.
Bakın isterseniz arkadaşlar yani şeyle kapıştırabilirim.
Ondan sonra da kenar kısmını aldıktan sonra çok fazla dağıtmadan bismillah diyelim.
Google Siri.
Vay, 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 vay.
İsterseniz bakın Ceyda'yı da kapıştırabilirim.
Mükemmel oldu, mükemmel.
Üçüsünü kombi yapabilirim.
Güzel oldu diyebiliriz.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.